Bir yapı onu oluşturan parçaların bütünüdür. Örneğin bir ev beton, demir, tuğla, alçı gibi malzemelerin bir araya gelmesiyle oluşur. Peki ya insan? Bizi ne oluşturur? Cevap basit gibi görünebilir. Atomlar ve elementler. Ama hiç düşündünüz mü bu atomlar ve elementler nereden geldi? Bu sorunun cevabını bulmak için zamanı biraz geri sarmamız ve büyük dehalardan birinin yardımını almamız gerekiyor. Edwin Hubble'ın. Her cisim bir ışınım yapar ve bu ışınım belirli bir spektrum aralığında gerçekleşir. Örneğin bize yakın olan cisimler daha çok mavi spektruma kayarken uzaklaşan cisimler kırmızı spektruma doğru kayar. Bunun sebebi Doppler etkisi nedeniyle dalga boylarının uzamasıdır. Edwin Hubble gök adaları ve yıldız kümelerini incelerken bu spektrumların maviden kırmızıya kaydığını fark etti. Bu gözlemiyle Einstein'ın bile böyle bir şey mümkün olamaz diyerek dile getirmeye çekindiği gerçeği yüksek sesle ilan etti. Evren genişliyor.